150 ve 151. ayetler Nisa suresi 6. cüzün ilk sayfası. Buyuruyor ki Rabbimiz, Allah'ı ve peygamberlerini inkar edenler, Allah'la peygamberleri arasını ayırmaya çalışanlar, ben inanılması gereken şeylerin bir kısmına inanırım, bir kısmını inkar ederim diyenler, imanla inkar arasında bir yol tutturanlar var ya, işte tam kafirler bunlardır. Şimdi bu bugün neyi karşılıyor biliyor musun Kerem kardeşim? Adam diyor ki bu Kur'an'da olabilir ama ben bunu kabul etmiyorum. Hah, işte ona kafir diyor Allahu Teala. İman istisna kaldırmaz. Yani bunun %99'una eyvallah ama %1'i problemli. Hayır. Allah'tan gelen şeyin hiçbir noktası problemli olamaz. Problem insanların sunumunda ve algısındadır. Şimdi piyasada din adına anlatılan şeyleri dinleyenler Allah'ın emirleri ve buyrukları zannıyla dinliyorlar. Mertçe, dürüstçe davranıp da bu Allah'ın dediği değil, benim kanaatimdir ifadesini kullanmıyorlar. Önüne gelen aklına estiği gibi savurup duruyor. Dinleyen de Allah böyle diyor zannediyor. Adam da bakıyor ki bu akla uygun değil, mantığa uygun değil. Böyle bir şeyi kabul edemem. Mesela ben birinci program söyleyecektim, söyleyemedim. Ama şimdi sırası geldi söyleyeyim. Korkunç bir yanlışlığa parmak basalım ve Kur'an'a nasıl iftira edildiğine dair bir açılımımız olsun.
Buyurun hocam.
Hemen Bakara suresi 6. ayet. İnnellezîne keferû sevâun aleyhim e enzertehum em lem tunzirhum lâ yu'minun. Kafir olanları uyarıp uyarmaman birdir, iman etmezler. Hatemallahu ala kulubihim ve ala sem'ihim. Allah onların kalplerini ve mühürlerini çünkü mühürlemiştir. Ya çünkü diye bir şey yok ki orada. Ne çünkü diye eklediğin zaman ayet perişan oluyor. Çünkü olacaksa li'ennallâhe hateme ala kulubihim demesi lazım. Ayete kimsenin zam yapma, ilave yapma hakkı yok. O ayette onlar kafir olmakta kararlı oldukları için Allah onların kalplerini mühürlemiştir. Kalpleri mühürlendiği için kafir olmadılar. Ama tercümeyi böyle yaparsanız adam başka şey akletmiyor. Mesela şöyle ayetler var. Gene Bakara suresinde vardı, söyleyemedim. İşte İbrahim suresinde var, başka ayetlerde de var. Yudillu men yeşâ'u ve yehdi men yeşâ'u. Tercüme. Allah dilediğini saptırır, dilediğine hidayet eder. Buyur. Allah dilediğini saptırıyor, dilediğine hidayet ediyorsa zaten yapacak bir şey yok ki. Allah senin sapmanı murad etmişse sen kim oluyorsun da ona karşı çıkacaksın?
Tabii ki.
O zaman rolünü iyi oynamaktan başka çıkar yolun yok. Sonra da o adamı niye kafir oldu diye cehenneme atsın Allahu Teala? Oysa o ayetin tercümesi öyle değildi. Yanlış yapılıyor bu tercüme. Tercüme şu: Allah isteyeni saptırır, isteyene hidayet eder. Ayetin metni bu.
Şimdi bunları duyunca adam diyor ki ben bu kitaba karşıyım. Kitaba değil, tercümeye karşı ol kardeşim. Allah'ın kitabında aklı zorlayan şey olmaz, gözünü seveyim. Mesela böyle televizyon önündeyiz. Hani senaristlerden bir örnek vereyim. Tabi bu arada tabi Maide suresinden hiçbir ayet okuyamayacağız. Artık bakalım ne olacak.
5 dakikamız kaldı hocam.
Mesela bir film senaristini düşünün. Senaryoyu hazırlıyor adam. Sonra senaryoya uygun rolleri dağıtıyor. İşte Kerem'e diyor ki sen iyi adam rolündesin. Mehmet'e diyor ki sen kötü adam rolündesin. Filanca'ya da diyor ki sen mağdur rolündesin. Herkes rolünü çok güzel oynuyor. Sonra galası yapılıyor filmin. Galada kötü adam rolünü iyi oynayana yönetmen diyor ki veya senarist, sen niye böyle oynadın? Senin ücretini, ödülünü vermiyorum derse, böyle bir senarist, böyle bir yönetmen hakşinas bir adam olabilir mi? Böyle istedin, böyle oynadık. İyi oynamanın niye olumsuz bir faturası olsun demez mi adam? Bizim milletimiz şöyle inanıyor. Bizdeki kader inanışı şu. Allah böyle istedi, böyle oldu. Aa öyle mi? O zaman niye şunu yapın bunu yapmayın diyor? Niye cennet var, cehennem var? Niye irade var, akıl var, kitap var, peygamber var? Bütün bunların anlamı ne, amacı ne? Bunu sormuyor. Diyor ki Allah benim kaderimi böyle belirledi. Öyle belirlediyse yapacak bir şey yok demektir. Ama Kur'an böyle demiyor. Bakın, Kur'an'a göre senaryoyu Allah yazmıştır. Doğrudur. Ama rolleri dağıtmamıştır. Rolleri tanıtmıştır. Siz istediğiniz rolü tercih edersiniz ve tercihinizin sonucuna katlanırsınız. Şimdi adam rolleri dağıtmaya inandırıldığı için Kur'an'la alakalı şu kadar tereddüt aklına geliyor. Adamların görüşüne karşı çıkalım derken bu defa Kur'an'a karşı çıkıyor. O zaman da karşısına Nisa suresi 150 ve 151. ayet çıkıyor. Allah'ın ayetlerinin hiçbir tanesini kabul etmeme lüksü yoktur bir Müslümanın. Çünkü iman esasları ve Kur'ani hakikatler istisna kaldırmazlar. Bunlar böyle zikzak gidiş gelişleri de kaldırmazlar. Bir Müslüman Allah'tan geldiğine inandığı kitabın her prensibine yüreğinden iman etmek zorundadır. Sonra insanların katkılarını, insanların bozmalarını görerek Allah'a faturayı Allah'a kesmemelidir. Allah'ın kitabında zihinleri bulandıracak bir tek kelime ve cümle dahi yoktur. Zihni bulananlar Kitabullah'tan dolayı değil, kendi şartlanmışlıklarının sonucunda Allah'ın kitabına fatura kesmeye gayret ediyorlar. Bu kitap böyle bir kitap değil. Meseleyi öyle kurgulamak lazım.